Artık büyük eve taşın bence Civan.
Yo, burada çok rahatım. Yoksa burada gözünüz mü var?
Yok canım.
Oğlum zaten siz ev almadınız mı? Gerçekten taşınacak mısınız Zilan?
Dur şimdi karıştırma o işleri Cesurcuğum.
Arkadaşlar, Zilan ne isterse öyle olacak.
Vay kılıbık.
Kılıbık denmez ona. Uyumlu, makul erkek denir.
Çok uyumlu.
Efendim amca.
Ablam arayıp müjdeyi verdi yeğen. Gözümüz aydın. Hadi bakalım. Çoğu gitti azı kaldı Civan.
Ben de konuşacağım.
Sabrının semeresini gördün şükür.
Sağ ol amca. Gelsene yanımıza, küçük bir kutlama yapıyoruz.
Sonra inşallah yeğen. Hadi sağlıcakla kalın.
Bir dakika kapatma, Cesur konuşacak seninle.
Alo. Amca. Ya yarın mutlaka görüşmemiz gerekiyor.
Tamam evlat. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Bye.
Ne yapacaksın amcamla?
Amcam. Öz amcam. Konuşamaz mıyım?
Halil. Aman ha tetikte olun. Resulü bekleyin, müsait anda da kaldırın.
Peki Nizar Bey.
Halil. Cesur'u bu işten uzak tutacağız. Gözümüz üstünde olacak.
Zilan'ım da yerinde mutludur inşallah. Bir de Celal'im olacaktı ki.
Olur anacığım. Yakında o da olur inşallah.
Nasıl olacak ki? Ah garibim ah.
Sen dualarını eksik etme anacığım. Allah'tan umut kesilmez.
Yoksa bir bildiğin mi var Resul?
Yok, içimden geldi. Siz de sanki tövbe tövbe. İnsan istemez mi Celal de şöyle yanımızda olsun?